Ben de çiftçi olduğumdan biliyorum. Makinesiz tarım olmaz, demiş atamız. Farmer'dan bahsederken izinden gittiğimiz düşünceyle başlamak istedik. Çünkü adımızdan da anlaşıldığı üzere bizim için işimize değer, çiftçiye değer demek. 2010 yılından bugüne gelişen tecrübemizle çiftçilerimizin topraktan daha iyi verim alabilmesi için buradayız. Biz gelişen teknolojiye ayak uydurarak tarımı kaliteyle, çiftçimizi kolaylıklarla buluşturmak için buradayız. Farmer Ziraat olarak ileri teknoloji toprak işleme ve ekim başta olmak üzere tarım ve hayvancılık makine ve ekipmanlarının üretimini alanında uzman mühendis ve teknik kadromuzla Söke Organize Sanayisi'nde bulunan 5000 metrekare kapalı alana sahip fabrikamızda gerçekleştirmekteyiz. Her bir ürünümüzün üretimini büyük bir özveriyle gerçekleştirmekle birlikte kalitemizi çiftçilerimizle, toprağı ustasıyla buluşturmaktan büyük gurur duyuyoruz. Farmer Ziraat, çiftçinin yeni yüzü.